Üreticisiyle birlikte olacağız. Şu anda aktaracaklarımız
Bunda pil var mı ya? Geliyor. Ha geldi geldi.
Şuradan, şuradan yukarıya. Güneş çok oluyor mu?
Buradan çıktım ha.
Ben arıcıyım kurban ben.
Yok kadar getirin. Başka ne var orada?
Abi çek. Biraz öte yapayım.
Alalım.
Evet.
iki bin dokuz yüz rakımlı Mereto Dağı'nın, Güneydoğu'nun en yüksek dağının eteklerinde bulunmaktayız. Burada yıllardır babalarımızdan kalma, dedelerimizden kalma, karakovancılığı unutulmaya yüz tutmuş karakovancılığı canlandırmaya çalışıyoruz. Bu bal genelde hastalara gitmektedir. Genelde hastalara gitmektedir. Bu şifa olarak satılmaktadır. Herhangi bir katkı maddesi, herhangi bir şey verilmemektedir. Yani bu ballar Türkiye'nin birçok iline, hatta Avrupa'ya dahi gittiği oluyor. Çok kaliteli bir bal. Aroması olsun, kıvamı olsun, rengi olsun, kokusu olsun. Yani benzeri bulunmaz bir bal. Eşi benzeri yok. Bu karakovanların hasadı birkaç gün içinde yapılacak. Soğuk havayı bekliyoruz. iki bin ile iki bin beş yüz arasında kilosu satılmaktadır. Mevsim şartlarına bağlı. Kimi dönem olur on bin ton da çıkarılır. Kimi dönem olur bin tonu da bulabiliriz. Bir, bir tonu da bulabiliriz. Yani on, on ton, yüz ton arasında mevsimsel. Mesela bu seneki mahsulümüz çok düşük. Hava şartlarından dolayı çok düşük. Arıları kurtarmaya çalışacağız. Ha, doğal baldır. Bundan sonra balını alacağız. Belirli yerlere göndereceğiz. Ondan sonra arı bakımına geçeceğiz. Seneye tekrar bu şekilde devam edeceğiz. Buradaki arılar genelde e, polen olarak çeşit çok, bal nektarı olarak da kekik, geven, sütleyen, e, topuz dikeni, deve dikeni ve birkaç endemik bitki türü daha var. Ballı baba var.
E, kara diken dediğimiz kara çalı var. Yani bayağı çeşit bol. Bin bir çiçekten besleniyor. Polenle beraber şey yaptığı zaman hem aroması hem kalitesi çok artıyor. beş kilometrelik bir alan içinde beslenme yapabiliyor. Tüm çevresi olarak. beş kilometrelik alanı tarıyor. Zorlansa yediyi de bulabiliyor. yedi kilometreye kadar uçuş menzili var. Kekiğin dört beş çeşit kekiği var. Ee, geven var. Nasıl size söyleyeyim? Deve dikeni var.
Zarar hatta.